Merhaba kıymetli izleyicilerim. Bu hafta yine Mısır gezimize devam ediyoruz. Kahire'den yola çıktık. Hurghada'ya doğru gidiyoruz. Hurghada yine Şarmelşeyh gibi bir sahil kenti, turistik bir kent, güzel bir kent. Seveceksiniz orayı da.
Yani benim Ankara'dan, Türkiye'den tanıdığım insanlar var. Efendim, Kızıldeniz.
Hurghada uzun yıllar boyunca küçük bir balıkçı köymüş. Fakat 1980'lerde başlayan Mısır ve yabancı yatırımların bir sonucu olarak büyük bir Kızıldeniz beldesi haline gelmiş. Tatil köyleri, oteller, rüzgar sörfü, uçurtma sörfü, yatçılık, tüplü dalış ve şnorkelli yüzme için olanaklar sağlar. Hurghada, Şarmelşeyh gibi turistik bir kent. Burada esnaflar var ve turistler var. Onun için çok temiz bir yer. Yani burası da yine gece hayatı ve sıcak havasıyla tanınıyor. Şu anda kış mevsimindeyiz. 28, 30, 33 derecelerde seyrediyor hava. Tabii ki birkaç ay sonra baharda 35-40 dereceyi bulacak. Tabii ki yaz aylarında 46-50 dereceyi bulur diye düşünüyorum. Onun için buraya gelecekseniz eğer kışın gelin. Mısır gerçekten çok değişik bir ülke kıymetli izleyicilerim. Bakıyorsunuz yani Şarmelşeyh, Hurghada gibi şehirlere varıyorsunuz. Turistik şehirler buralar, deniz sahili. Çok sakin, kafa dinlemek için birebir. Fakat Kahire'ye geçtiğiniz zaman sanki başka bir ülkeden çıkıyorsunuz, başka bir ülkeye giriyorsunuz. Orası o kadar kalabalık ki. Hurghada ve daha önce Şarmelşeyh'te yayınladım. Buralar gerçekten çok sakin şehirler. Kafa dinlemek için dediğim gibi birebir kafa dinleyecekseniz burada. Fakat işte piramitlere de gidecekseniz mutlaka Kahire'ye gitmeniz gerekiyor.
Tabii ki burada da esnaflar var, satıcılar var kıymetli izleyicilerim. Şarmelşeyh olsun, Hurghada olsun. Bak burası Hurghada sahiline kadar sakin. Ve buradaki esnafları eğitmişler. Yani turistlere çok güzel davranıyorlar. Gerçekten çok hoşuma gitti. Hurghada'da deniz gerçekten çok temiz. Kıyı boyunca yaklaşık 36 kilometre civarı sahili var. Gördüğünüz gibi siz de görüyorsunuz. Harika bir havası var. Çok temiz bir denizi var. Tatil yapmak için birebir. Mısır'da Avrupa ülkelerinden ve daha birçok ülkeden turistler gördüm. Fakat benim gördüğüm kadarıyla en çok turist Rusya ve Türkiye'den. Hurghada'da, marinada bir balık bu şekilde teknelerin arasında yüzerek poz veriyor sanki. Ben de çekip sizlere göstermek istedim. Kıymetli izleyicilerim, Kızıldeniz'de balık türleri çok. Onun için her gördüğünüz balığa dokunmayın. Üzerinde diken olan balıklar zehirli olabiliyor. Onun için geriden sevin ama bilmediğiniz balıklara dokunmayın. Gerçekten sevebileceğiniz modern, mükemmel bir şehir Hurghada. 1905 yılında bir balıkçı köyü olarak kurulmuş burası ve bölgede 1913'te petrol keşfedilmiş. 1921 yılında İngilizler buradan petrol çıkartmışlar ve üretimine başlamışlar. Mısır biliyorsunuz Afrika ülkesi kıymetli izleyicilerim ve Afrika ülkelerinde develer çokça. Mısır'ın da hangi şehrine giderseniz gidin mutlaka binecek bir deve bulursunuz. Yani deve safari ön planda. Burada da görüyorsunuz şehrin ortasında yine develer var. Çocukları bindiriyor turistler. Bu şekilde. Dediğim gibi güzel bir yer. Gezmek, görmek istediğiniz yerlerin başına burayı ekleyin derim.
Hurghada olsun, Şarmelşeyh olsun bu şehirlerde biraz daha esnaf dediğim gibi kibar davranıyor ve daha ucuza alabiliyorsunuz. Fakat Luxor, piramitler ve Kahire'nin bulunduğu yerlerde biraz abartıyorlar fiyatları, çok isteyip aşırı şekilde pazar ettiğinizde düşüş oluyor. Hurghada'nın en büyük endüstrisi yıl boyunca sıcak ve kuru iklimi ve uzun kumsalları sayesinde dış ve iç turizmidir. Suları yılın büyük bir bölümünde berrak ve sakindir. Bu da Hurghada'yı sualtı dalışı ve şnorkelli yüzme için popüler bir destinasyon haline getiriyor. Hurghada'da denizin yıllık ortalama sıcaklığı 24 santigrat derece civarıymış. Kış aylarında tabii ki bu biraz daha birkaç derece daha düşebiliyor. Yaz aylarında ise Ağustos ayında özellikle 28 dereceye kadar çıkabiliyormuş. Biz şimdi kış mevsimindeyiz ve Hurghada'da denize girdiğimizde denizin sıcaklığı 23 derece civarıydı. Bu gördüğümüzde buraya özgü bir meyve çeşidi. Görüyorsunuz burada bir manav var. Ve bu şekilde esnaflar gerçekten çok güzel davranıyor Türkleri görünce. Selamünaleyküm. Merhaba. Merhaba. Karşıda gördüğümüz cami Elmina Camisi ve 40 metre yüksekliğinde iki minaresi var. Hemen caminin yakınında balıkçı pazarı var kıymetli izleyicilerim. Şimdi o Kızıldeniz'den çıkan renkli renkli balıkları şimdi burada görme imkanımız olacak.
Kıymetli izleyicilerim, işte Kızıldeniz'in balıkları bunlar. Çok renkli balıkları var. Çok çeşitli balıkları var Kızıldeniz'in. Gerçekten çok da lezzetliler. Geldiğimizden bu tarafa birçok yerde balık yedik ve hepsi birbirinden lezzetliydi.
Kapat şimdi.
Şarmelşeyh'te böyle tekne turunda da göstermiştim balıkları size renkli renkli. İşte bak burası da Hurghada, yine Kızıldeniz'in balıkları. Gerçekten çok renkli balıkları var. Her renkte balık var. Görüyorsunuz gerçekten bütün tezgahlar birbirinden güzel ve birbirinden renkli balıklarla dolu.
İlginç şeyler var. Ay şuraya bak. Selam. Hello. Bak. Hello.
Merhaba merhaba. Yamaş yamaş Hasan Şaş.
Atatürk, Atatürk, Kemal Atatürk.
Welcome, welcome.
Bak elini çek.
Her türlü balık çeşidinin bulunduğu Hurghada balık pazarını gezdik ve şimdi de buradan biraz sokağa çıkıyoruz. Sokakta dolaşıyoruz kıymetli izleyicilerim, görüyorsunuz esnaf da sakin, her şey güzel. Mısır'da Hurghada'da Almina Camisi'ndeyiz şu an. Görüyorsunuz yapısı çok harika bir yapısı var. Minarelerin güzelliğini görüyorsunuz kıymetli izleyicilerim. Burası da hemen balıkçı pazarının yanında Elmina Camisi. Kıymetli izleyiciler, Mısır'da Hurghada şehrinde bu cami Elmina Camisi diye geçiyor. Mescid-i Mina, Elmina, El Kabir yani Mina Mescidi diye geçiyor kıymetli izleyicilerim. Bu cami Hurghada'da balıkçı pazarının hemen yanında en ünlü ve fantastik camilerinden, önemli turistik yerlerinden bir tanesi. Elmina yani Mina Mescidi Mısır'da Hurghada'da hemen şehrin kalbinde, Hurghada'daki marinanın hemen yanında Elmina Caddesi'nde hemen kıyıda yer almaktadır.
Bu güzel oldu canım. Wow.
Burada da caddeler böyle ışıklı, renkli, aynen Şarm El Şeyh'te olduğu gibi.
Shopping saati.
Mısır'da bir şehirden bir şehre giderken genelde çöllerden geçiyorsunuz. Yani hep çöl görürsünüz. Fakat Nil Nehri civarında böyle yeşil bahçelere rastlarsınız. Yeşilliklerin içerisinden geçersiniz. Bir de Şarmelşeyh olsun, Hurghada olsun. Buralarda yeşil. İşte burası Hurghada. Bu şekilde yani yeni yapılan yerler buralar ve turistik yerler. Onun için burası çok sakin ve dinlenmeniz için çok uygun. Hurghada'da kış mevsimi olmasına rağmen 33-35 derece arası bir sıcaklık seyrediyor ve burada çok güzel şekilde denize giriyorsunuz. Hurghada'nın denizi gerçekten çok güzel. Kış ayında bile dediğim gibi denize girebiliyorsunuz. Şu anda kış mevsimindeyiz ve biz denize giriyoruz. Ve burada hemen otelden çıkıyorsunuz, kahvaltınızı yapıyorsunuz ve sabah spor başlıyor. Otelde kalanlarla birlikte bu şekilde sporunuzu yapıyorsunuz, dans ediyorsunuz. Plajda böyle mavi elbise giymiş görevli arkadaşlarımız da var. Onlar yönlendiriyor arkadaşlarımızı böyle. Spor yapıyorlar, dans ediyorlar, yüzüyorlar. Yani eğlence mükemmel gerçekten. Burada ayrıca Türk müzikleri de çalınıyor. Özellikle Erik Dalı Türkiye sınırlarını aşmış. Erik Dalı'na Rus kızlarını bile oynattılar burada. Fakat telife girdiği için işte biz o müziği yayınlayamıyoruz. Her sabah böyle kalkıyorsunuz, müzik eşliğinde sporunuzu yapıyorsunuz, dansınızı ediyorsunuz, denize giriyorsunuz. Sonra hazırlanıyorsunuz, otobüsünüz sizi gelip otelden alıyor. Hangi bölgeye geziye gidecekseniz oraya doğru yola çıkıyorsunuz. Kıymetli izleyicilerim, Mısır'dayız, Hurghada'dayız. Şu an deniz sahilindeyiz. Sıcaklık burada 30-35 derece arası seyrediyor ve deniz sıcaklığı da ortalama 23 derece civarı.
Hurghada deniz sahilinden ayrıldık ve bu şekilde caddeler görüyorsunuz. Şu anda şehir merkezindeyiz. Sahilde hemen yan tarafta zaten. Kalabalık yok görüyorsunuz. Trafik de o kadar fazla değil. Geneli zaten turistler. Kıymetli izleyicilerim, bu haftada yine bir Mısır belgeselinde sizlerle beraberdik. Mısır'da Hurghada'yı gezdik, Marina'yı gördük, balıkçı pazarını gezdik, sahilde denize girdik ve bir belgeselin daha sonuna geldik. Gelecek bölümde yine bir Mısır belgeselinde sizlerle beraber olacağız. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. En güzel günler sizlerle olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.